Merhaba arkadaşlar, bugün PES oynayacağız. Hemen başlayalım. Bir dakika. Ses indir. Hemen başlayalım. Bugün PES oynayacağız. Çok güzel bir PES oynamamız var mı? Bugün ilk PES FIFA'yı sildim çünkü FIFA güzeldir. PES oynayacağım. Ama istiyorsanız FIFA'da oynayabilirim. İlk önce size hesabımı göstereyim. Hesabım da kötüdür ha, size söyleyeyim. Ay oyuncularımı göstereyim, pardon. Oyun. Evet, gördüğünüz gibi işte Neymar var, Messi var. Bakın arkadaşlar, bunu yeni çıkarttım. 44'lük yeni çıkarttım şimdi. 2630 gücüm var. Ve bunu da göstereyim böyle bir dakika. Bunlarım var. Başlayalım o zaman. Bir el oynayacağım, sonra da maç. Bir el oynayacağım, sonra da videoyu bitiririm. Hemen bir el oynayalım, çıkarım ya. Bir dakika. Benim 2006, o ben bunu yedim. Bu arada arkadaşlar abone olup beğenmeyi unutmayın. Benim böyle işte. Beğenip abone olmayı unutmayın. Bu maç oynadıktan sonra bir tane daha maç oynayacağım ama bu videoda değil, diğer videoda. Bu video 10 dakika olur en fazla. Oyunu durdurabilirim. Messi, Leon Messi. Bir pas verelim. Benim biraz pasım değişik arkadaşlar. Ben böyle oynayabiliyorum. Gidiyoruz. Evet. Messi. Messi, Neymar oyna. Ay dur lan. Messi'ye pas. Messi. Messi. Kaleci o ayağını ya. Messi ayıp sana lan. Nasıl vuramadın? Evet, Neymar'dan böyle bir tane şut. Aa, konuşamadım. Evet, gol. Ananı satayım ya. Devam edelim. Gol olmadı. Neymar. Neymar. Ay Messi pardon. Ne Neymar'ı? Gol mu? Tam bak, tam köşeden. Arkadaşlar bu maçlarda yani Messi yok, Messi. Böyle göstereyim, 1-0. Arkadaşlar ben de gol rekorunu kırmaya çalışıyorum. Şu an bir ederim, bu videoda 2 yaptım. Öbür videoda rekoru kırarsam kırmış olurum. Bunu bilin diye söyledim. Rekorum en fazla 10.
Yani yapar mıyız? Yaparız. Neymar gidiyor. Kafa. Evet, bizim adam verdi. Messi. Messi, Neymar. Neymar koş. Neymar büyük adam koş. Çek. Çek. Hoppa hoppa, kim vuracak? Taktik benim işim kardeş. Taktik benim işim. Benim işim. Bu arada arkadaşlar direkt bu içecek videolarında sonra bu videoyu atıyorum. Reklam olmasın ama içtim yani. Evet, tam köşeden vurdum ikinci golümü. Koşuyor koymayalım. Öyle de güzel olmuyor. Böyle olsun. Gözüksün ya. Doğru oynayalım ya, oyunu unuttuk kardeş. Evet. Ayağımızdan aldı topu. Gidiyoruz. Al hadi topu. Lan topu alsanız da. Hı? İt it. Evet, pas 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 vur pas. Messi'den Neymar Junior. Neymar Junior. Messi. Ay, Messi'ye vermedi. Tel kim ya? Neymar. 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 Neymar'dan gol. Neymar vuracak mı? Oo, gol gol gol. Köşeden gol. Sandım çıktı. Neymar ikinci golünü attı. Bir daha 4 dakika oldu. Daha saniye. Şarjım 11. Bakayım kaç saniye kaldı. O daha var. Evet. Messi. Messi. Adam uçtu topu. Kafa. Kafa. Hayır, gidiyorlar. Gol atamazsınız. Uy, Neymar pas verdi birine. Yo, bizim adam nasıl zıplıyor üstünden. Tutsana topu Messi. Messi ile tek gideceğim. Neymar pas. Neymar Junior. Küçük Junior. Koş. Gol mu? Pas. Pas. Vur. Tele. Tel mi? Öyle bir şey ismi. Çek. Vur. Vur. Vursanız abi ya. Kaleci bak. Kalecinin dibinde top böyle zıplıyor. Dikti topu kafa. Kafa gelmedi bu sefer. Kaleci. Ay, bizim adam tut. Bizim adam ne yapıyorsun ya? Abi ben bu ortaya veriyorum. Gidip nereye atıyor? Bir dakika arkadaşlar. Evet. Gidelim. Koş. Bu arada Neymar benim en sevdiğim topçunun 3'ü. 1 Ronaldo, 2 Messi, 3 de Neymar. Neymar Junior, Neymar Tel, telden Neymar'a. Ay, Neymar değil. Neymar nerede? Ya pas ver pas. Ne oldu? He, konu şey. Adam çizgiye geçtim.
Hadi tel. Tel. Topa bir kafa gelir gelir attık. Ay o attı. Alırız o topu. Ayıp lan, nasıl alamıyorsun? Onun da ismini okuyamıyorum. Şeyli galiba. Evet, Chelsea. Messi. Ankara Messi. Ankara Messi. Neymar'a pas. Neymar gidiyor. Neymar. Neymar pas versin Messi'ye. Dir oğlum Messi'ye. Dir yukarıdaki. Messi. Evet Messi'ye ver. Messi'ye ver. Kafa. Ama bak benim kafama attırmayın. 3-0 ilk yarı. Bu video zaten şimdi nasıl desem 10 dakika 15 olabilir. Evet. Al topu Neymar. Neymar donuyor galiba. Ben de donuyor. Evet Neymar atabilecek mi? At Neymar. Kim attı? Vallahi attı mı? Kim attı lan? İsmini okuyamadım. Bak. Pas verdi. O kim? O gol atan kim? Messi mi? Messi ben senin aklını ya. Messi mi? Kimse o? Bir dakika. Tamam tamam bırak. Teldir %100. Evet. Topu aldık. Messi. Messi. Ankara Messi. Ankara Messi. Ankara Messi. Ankara Messi. Gol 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 gol. Sergiye bakalım. Evet Messi geliyor. O hareketini yapıyor. 96'lık 5 yıldız. Sakin olun. Ronaldo'nun hareketi. Evet geçelim. Evet Messi pas attı arkadaşına. Karşı takım. Tel tel adam. Fol mu? Tel ne yapıyorsun ya? Tam hoca uzatma. Yürü. En son hocaya böyle kafa uçacağım kafaya. İnşallah gol atamazlar. Kaleci gol yersen aklını. Vur. Vurmadım. Kaleye pas attım. Oo, kaleciyi kendi kalesine mi astın? Evet gol mu? Pas vur, pas veriyorum. Oyna. Oyna. Pas. Yandakine pas. Messi koş. Aa, orada var biri. Tel. Tele pas verme. Tel maldır. Evet oradan çek. Lan köşeye çekme. Tipime bak ya. Hiç bakmıyorum uzak. Ne yapıyorsun Neymar? Ne yapıyorsun Messi? Koş.
Bak vurmadım bilerek, vur. Hadi vur. Uy. Kaleciyle adamın arasından. Neymar 95'lik. Uy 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 uy, neler yapıyorsunuz beyler. Hadi kalk kalk. Tamam, o kim lan, Neymar Junior. Havalara geliyor. Ama güzel gol attım yani. Güzel gol attım. Seneye kaç atmış? 5'e 0. Dünya rekoru kırabilir miyim acaba? Ne diyor lan adam? Neymar mı diyor? Messi. Messi'yle tek atacağım, bekle. Neymar'dan pas, Messi, pas, Messi'ye pas. Messi'ye şu an oyunu oynuyorlar. Hoppa. Lan tutsana. Dur adam da vur. Evet, tek Messi ile gideceğim. Hoppa hoppa. Ananı satayım. Babanı satayım. Niye ananı satayım? Pas ver. Messi. Ankara Messi. Ankara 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 Messi. Ankara Messi. Ankara Messi. Gol. Ananı satayım. Vur. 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 Kafa. Messi. Ankara Messi. Senin ben aklını seveyim. Pas. Vur. Lan adama pas ver. Kaleye vurma. Yeminle faul yapmadım. O adamın ayağı, o adamın ayağını bilerek yaptı. Yeminle yaptı. Kalmamış. Pas. Tel, telle, telle. Koşarsın Mete. Tel. İsmi de nasıl bir tel ya. Tel isim. Öyle bir isim mi var? Neymar pas. Messi Mokim'den. Evet, Messi'ye şu an. Messi orta sahadan gol atamaz. Bunu bir hand yapın da el. Bir el deyin de. Pas. Messi. Dur. Pas. Bilerek durdum Neymar. Neymar yaparsın. Neymar. Neymar sana yaparız dedik. Neymar hiçbir şey yapamaz. Evet, maç bitti. Sizi görüşürüz arkadaşlar. 12 dakika video oldu. Hemen video bitirmeyeyim. Dur ya. Bakalım. Evet. Şu an alkış alkış 5'e 0. Adamı fena ağlattık. Evet arkadaşlar, görüşürüz. O zaman seviyesi Evet arkadaşlar, görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Bay bay.